Yaşlanma sürecini tersine çeviren anti-aging etkili botoks maskesi hazırladım. Doğal ve pratik malzemelerle evinizde cilt bakımı yapmak istiyorsanız ve bulunduğunuz yaştan daha genç bir görünüm elde etmek istiyorsanız bu maskeyi cildinize uygulayın, kırışıklıkları birer birer açın. Elma maskesiyle kolajen desteği vereceğiz cildimize. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle cildimiz için sayısız faydaları olan kahve ekliyoruz. Herhangi bir kahveden yararlanabilirsiniz burada. Kahve cildi sıkılaştırır ve pürüzsüz görünmesi için cilde destek verir, canlılık katar. Şimdi burada kuru cilde sahip olan kişiler bir tatlı kaşığı süt, yağlı e, tip cilde sahip olan kişilerde taze sıkılmış limon suyu yine bir tatlı kaşığı oranında eklemeleri yeterli olacak. Limon suyu cildi ölü hücrelerden arındırır. Sivilce, sivilce izleri, cilt lekelerini giderir ve cilde nem katar. İkisini homojen bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Kahve maskesi ciltte durduğu süre boyunca gözenekleri temizler. Bu sebeple de ölü hücrelerden arındırır ve cildinizi ışıl ışıl pırıl pırıl yapar. Şimdi kahve bu şekilde çözülüp eridikten sonra içerisine cildinize iyi gelen yağlardan ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir yağ olabilir, hiç fark etmez. Ben hatta bugün bir çay kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum burada. Zeytinyağı da cilde nem verir ve cilde E vitamini takviyesi kattığı için cildi daha canlı tutma özelliğine sahiptir. Makyaj kalıntılarını temizliyor, göz altı şişliklerini azaltıyor, gözeneklerin tıkanma sorununu ortadan kaldırıyor. Şimdi burada yeşil ya da kırmızı elma hiç fark etmiyor arkadaşlar. Ben bugün yeşil kullandım. Elmayı ne yapıyoruz? Öncelikle dondurucuda dondurdum. Dondurulmuş elmayı rendemin ince tarafıyla rendeliyorum. Elmanın içeriğinde bulunan A ve C vitamini cildi daima genç bir görüntü kazandırır. Cilde canlılık kazandırır, sivilce ve sivilce izlerinin yok edilmesini sağlar. Güneşin zararlı ışınlarından meydana gelen lekeleri temizler, cildi toparlayıp sıkılaştırır.
Elmayı bu şekilde <laughs> rendelerken elleriniz biraz donabilir. Benden söylemesi arkadaşlar, çünkü ellerim buz gibi oldu. Ve şimdi hemen rendelediğim elmanın içerisine kahveli karışımımı ekleyip şöyle güzel homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bu aşamada biraz seri ve hızlı olmaya dikkat edin. Çünkü elmayı cildinize buz gibi soğuk soğuk uygulayacaksınız. Siz cildinize bu maskeyi uyguladığınızda maske cildinizin derinliklerine kadar iniyor ve cildinizi ta derinlerden tedavi edip onarmaya başlıyor arkadaşlar. Kırışıklıkları açıyor, ciltteki pürüzleri gideriyor. Porselen cilt elde ediliyor. Cam gibi sıkı, pürüzsüz bir cilt istiyorsanız bu maskeyi haftada iki kere cildinize yirmi dakika boyunca uygulamanız yeterli olacaktır. Bu tarz maskeleri uygularken ellerinize de mutlaka uygulayın. Ellerinizi gençleştiriyor. Hatta tek tek parmak ve tırnaklarınıza da uygulayın. Çünkü tırnaklara da bakım yapıyor. Doğal bir manikür etkisinde oluyor arkadaşlar. Cildimize bunu masaj yaparak sürüp güzel bir uyguluyoruz ve bu şekilde yirmi dakika bekletiyoruz. yirmi dakika sonra cildinizi önce ılık, sonra soğuk suyla yıkayın ve ardından cildinizi kuruladıktan sonra cildinize iyi gelen nemlendirici ile nemlendirebilirsiniz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Ee, sizler de uygulayıp memnun kalırsanız altta yorumlar bölümünde lütfen deneyimlerinizi paylaşın. Malzemelere hassasiyeti olanlar lütfen bunları kullanmasınlar. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.